Biz eve eve çıktık babam bize var. Tövbe yarabbim.
Anne.
Bir dakika ne işte bile almadı inanla bizi.
Anne. Saat bende yok.
Oğlum telefonda saat var ha.
Onu saat mi? Nerede?
Tropikal ürünler denince Alanya, çünkü Alanya'da mikroklima var. Bu mikroklima sayesinde de üretim e, son hızıyla devam ediyor. En başta muz ve avokado tabii ki bizim en büyük değerlerimizden. E, muz e, coğrafi işaretini aldık. Alanya avokadosu olarak yeşil elmasın coğrafi işaretini aldık. Şimdi de e, tabii ki ejder ve arkasından mango, e, bunlar e, geliyor. Ejder e, dediğimizde bugün yaklaşık ilçemizde özellikle su kıtlığı yaşayan alanlarda e, ejdere geçen üreticilerimiz var. Şu anda çok ciddi bir e, yoğun bir e, üretim e, yapılıyor ve e, üreticilerimiz bundan çok memnun. Çünkü e, yaklaşık bir e, iki bin beş yüz dekar alanda üretim yapılıyor. Bunun için de coğrafi işaret e, başvurusunda bulunacağız en kısa zamanda. Ve e, sonuç olarak da üreticimiz şu anda e, üretmiş olduğu ejderlerin e, ekonomik olarak karşılığını aldığı için e, mutlaka parselinin bir kısmında da e, pitaya, ejder üretimine geçiyor. Biz de bunu e, üreticilerimize katkı olsun diye festivalimizde yoğun bir şekilde tanıtıyoruz.
Biz eve eve çıktık babam bize var.
Ejder, ejder, ejder de bizim şu anda e, ilçemizde üretimini yaptığımız dört çeşit var. Bir tanesi kırmızı, e, beyaz, sarı ve e, kı-, e, siyah olarak da dört çeşit üzerinden e, üretim yapılıyor. Ancak e, seksen tane türü var ejder bitkisinin.
E, bu noktada e, önümüzdeki dönemlerde daha da yoğun bir üretim modeline geçildiğinde bu diğer çeşitler, türler üzerinde de özellikle Elikesik'te Ar-Ge çalışması yaptığımız yerde belediyemizle beraber tropikal ürünlerin üretiminin yapıldığı, fidanlarının temin edebilecekleri alanda bu diğer çeşitleri, diğer türleri de deneyeceğiz, onları da göstereceğiz. Ejder'de ihracat yapıyoruz ancak şu anda elimizde yeterli ürün olmadığından dolayı, çünkü iç piyasada bütün ürünler tüketiliyor. Yani e, ihracata konu bir ürün, ihracat potansiyeli çok yüksek ama elimizde ürün olmadığından dolayı şu anda sınırlı sayıda yapabiliyoruz. Denemelerini yaptık, çok başarılıyız. Bizim Avrupa ülkeleri olsun, özellikle Ukrayna, Rusya, Macaristan, Bulgaristan bu, bu tür e, ülkelerde çok ciddi bir e, talep var. Üründen çok memnunlar. Avokado da bu şekilde başlamıştı. Avokado şu anda on iki ülkeye ihraç ediyoruz. Şu anda ejder bitkisinde de böyle bir başarı var. Biz bunun için üreticilerimizi, üreticilerimize festivaller yaparak destek olacağız. Üreticilerimize daha fazla üretip ihracata konu ürünleri de e, daha fazla üretecekler ve ülke ekonomisine, aile ekonomisine katkıda bulunacaklar. iki bin beş yüz dekar alanda üretim yapılıyor e, ejder bitkisinde. Biz inanıyoruz ki iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört hele özellikle tanıtımını bu şekilde yaptıktan sonra iki yıl içerisinde biz yaklaşık bir sekiz dokuz bin dekarlara e, çıkacağını düşünüyoruz. Tabii bunun e, avokadoda, avokado ile kıyaslayamayız. Avokado açık alanda çok rahat olabiliyor. Örtü altında avokado üretimi çok az yerdedir. Ancak e, ejder bitkisi örtü altında olduğundan dolayı şu anda yapım maliyetleri biraz daha yüksek. Bu yapım maliyetlerine istinaden hemen sıfırdan ejder üretimi için seralar kurulmuyor ancak muz serası olsun, sebze seralarından su kıtlığı çeken bölgeler olsun ya da iş gücünün daha fazla olduğu sebze e, ürünlerinde e, üretimden yavaşça çekilip ejderi dikebiliyoruz. Çünkü işçilik ve girdi maliyetleri daha uygun, daha az.